İnşallah bakacağız. Oo. Hepinize merhaba arkadaşlar. on altıncı sezona an itibariyle girmiş bulunmaktayız. Hepinizin beklediği on altıncı sezon nihayet geldi. Evet, şu an çok hızlı bir şekilde yeni sezon birazdan başlayacak diyor. Evet, yeni sezona hep birlikte başlıyoruz arkadaşlar. Buraya atlamak istemiyorum. Belki çoğunuz görmek ister. Oha. Hadi canım. Yeni sezon kıyafetini ilk kez görüyorum arkadaşlar. Sizlerle birlikte inşallah bu kıyafettir. Yeni sezonun kıyafeti. Gerçekten muazzam ötesi bir şey olmuş. Gerçekten muazzam ötesi bir şey olmuş. Çok iyi ya. Royal Pass'ımızı yükseltelim. Biliyorsunuz dokuz bin küsur U C'm var. Hemen şöyle Elite Pass Royal Pass'ımızı alalım. bin sekiz yüzlük. Bakalım bize ne verecek. Şurayı ayarlayalım. U C yapalım. Tabii ki de U C. Güzel, güzel bir kıyafet verdi. Oha, D P deseni. D P desenim vardı ama bu bayağı bir can yakacak. Kaskı da kullanabiliriz. Kızgın tavuk başlığı. Çok iyi ya. Evet, bir tane koruma kartı verdi bizi. Evet, başka ne verdi? Emoji verdi bir tane. Bende varmış bu. Bu neymiş? Sezonluk yüklük. Sezon yükleminde açar diyor. Eyvallah. Tamam, otuz U C'mizi de aldık. Bu neymiş aga? Metro rozeti'ymiş. Tamam, yeni gelecek modda. Evet, o sis bombası verdi. Var ama benim sis bombam. Bir otuz U C daha verdi bize. Bir otuz daha verdi. Kask verdi. U C'leri vermeye devam ediyor. Şimdi tamam diyoruz arkadaşlar. O güzel bir çerçeve verdi. Bu çerçevesi de güzel. Aynen. Tamam diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? on on rütbe alalım. Öyle bir anda yükselmeyelim. on on mu alalım? Hadi bakayım. Let's go. otuz altı olduk. Bakalım bize neler vermiş. Uçak deseni harika. Aa, çok iyi. Çok iyi. Tahliye noktası, paraşüt, paraşüt de çok iyi arkadaşlar. Gerçekten bu sezon çok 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 efsane ödüller. Ben yalnız gerçekten şu kıyafeti, abi bu kıyafet efsaneymiş. Gerçekten efsaneymiş. Şöyle on on yükseltelim ki bir anlamı olsun.
Hadi bakayım, let's go. Evet, bir çerçeve daha verdi. Burada pek bir şey vermedi. Burayı ben pek beğenmedim. Burada pek <laughs> bir şey vermedi. elli altı yaptık. Aa, bu elbise de güzel ama fakat bu elbise değil. Aa, Uzi verdi, çok iyi. Çok iyi. Uzi'm yoktu benim, Uzi desenim. Bu çok iyi oldu. Elbiseyi verdi bize. Bu da çok güzel. Başlık siber cellat kaskı diyor. Bu da iyi. Çok güzel arkadaşlar. Bu sezon gerçekten söylendiği kadar var yani. Bu sezon harbiden çok çok iyi. Evet, bir tane emoji verdi. Gece korkusu diyor. Bakacağız. Birazdan bakacağız o emojilere. Birazdan bakacağız. yetmiş altı yaptık. Tabii ki de ucuzsuz. Bu ne? Sırt çantası. Aa, değişik bir sırt çantası. Zaten komple elbise aldığımızda ne verdiyse hepsini takacağız arkadaşlar. Şunu bir artık yavaş yavaş yükseltelim. Hızlı geçelim. seksen yedi yaptık. U C'mizi de aldık. Aa, süs çok tatlı. Süs de çok tatlı. Burada fazla bir şey vermedi. Evet, son olarak değil tabii ki de doksan sekiz. Ben yüzü hemen açmak istemiyorum. Bu neymiş? Aa, Scarlet'i verdi. Çok iyi ya. Scarlet'in bende bayağı bir var. yedi günlük otokartını zaten veriyordu. Tamam, bunu da verdi. Ve artık bir iki yaparak yetiyor. yüz Royal Pass'ta ne verdi bize? Abi bu efsane ya. Gece korkusu kaskıyla bu. Gerçekten bu sezon harbiden yüzlük kıyafet çok iyi abi. Çok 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 iyi. Şimdi envantere giriyoruz hacı. Şu dördüncü yüklü. Bunu açalım. Şimdi abi bu kıyafet çok güzel. Kaba mı duruyor lan şeyin üstünde? Kadın karakterin üstünde daha mı iyi durur gibi. Bakacağız. Çok iyi değil mi ya? Silah olarak ne verdi bize? Hemen otomatikten Scarlet'imizi bulalım. Evet, Scarlet'i de verdi. D P'miz vardı değil mi arkadaşlar? Aynen. Aa, D P çok iyi değil mi ya? D P de çok iyi bu kıyafeti. Gerçekten çok çok iyi oldu. Bu sezon gerçekten yani yüzlemenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. İmkan olanlar gerçekten bu sezon efsane ödüller var abi. Paraşüt olarak da on altıncı sezonun paraşütü. Tabii ki de uçağı uçak seçtik. Başka ne verdi bize sis bombası olarak? on altıncı sezon. E yani benimki değiştirmeye gerek yok.
Ee, başka bir de Uzi vermişti bize. Hafif makineli. Uzi gerçekten desenim yoktu. Bu çok tatlı oldu. Uzi desenim de var. Başka vermiş olduğu kıyafetler nerede? S on altı nerede yazıyor burada? on altıncı sezon, on altıncı sezon. Ben mi göremiyorum ya? Bu kıyafet de güzel. Aa, bu kıyafet de giyilir. Ha, bunu giymem. Bu Miramar kıyafetine yakışır ama ben giymem onu. Bunu da bu akşam çıkartmıştık. Evet. Ben giymem abi o kıyafeti. Biz yüzlük kıyafetimize geri dönelim. Bu sezonun en baba kıyafeti. Yani uzun süre hafızalardan silinmeyecek bir kıyafet oldu bu. Kaskı da taktık kafaya. Çantayı da aldık sırtımıza. Bunun yerine tabii ki de maskarayı seçtim mi? Çok iyi olmadı mı? Tamam, biraz fazla abartı gibi ama yani geçen sezonun, e, geçen sezonun onu geçen sezonun yüz R P'lik verdiği kıyafetten bence daha güzel. Çünkü pelerini bak böyle baktı değil, sallanıyor ve e, böyle yanlara açılmış bir şekilde değil. Gayet güzel, gayet şık bir şekilde yapmışlar. Gerçekten bu sezonun yüz R P'si çok çok güzel arkadaşlar. Bakalım elimize neler varmış başka. Eşdeğer sandık. Bunları da açalım. Belki sizin şansınıza güzel şeyler çıkar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna, aa paraşüt çıktı iyi. Beğeni tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz. Sayfamızı takibe alabilirsiniz. Dediğim gibi her akşam yirmi iki otuzda No Olay'da canlı yayındayız arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Tamam, buradası bir şey vermedi. Bundan kırk dört tane varmış, çok iyi. Ve ben bu videonun hemen bitiminde e, One Man Squad rank'a başlayacağım. Şu an ekibim yok maalesef. One Man Squad. Umarım hileler gelmez. Umarım güzel bir rank kasarım. Hedef akşama kadar en azından as Fatih. İnşallah bakacağız. Oo, canlı yayında buz M dört çıkarttım lan. Harika, canlı yayın dedim, pardon heyecandan. Buz M dört attım arkadaşlar. Beleş sandıktan buz M dördüm zaten vardı ve buz M dördümün ikincisini çıkarttım. Çok çok iyi oldu. Gerçekten harika oldu. Harika. Bu da artık YouTube'daki izleyicilerimin, e, sayesinde sizin şansınız oldu arkadaşlar. Gerçekten dört tane materyalim var. E, bakalım ben de buz kaç seviyedeymiş. Zaten buzu da, e, yükselteceğim. Ha pardon, burada Seviye atla diyor. Buz bende bir seviyede. Bunu iki yaparım. Gelişmiş süret var. Abi ben buz zaten yükseltmek istiyorum. Bu da çok iyi oldu. Şu an dört tane materyalim oldu. Ya buz M dörde de attık yani. Helal olsun. Çok çok iyi oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmiştirsiniz. Ee, dediğim gibi Nolay'da linkini aşağı bırakıyorum. Instagram Nolay ve e, YouTube, zaten YouTube'dan izleyeceksiniz. Linklerini aşağıya bırakıyorum. Bizleri takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Umarım on altıncı sezonda hilesiz bol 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 güzel, bol bol eğlenceli maçlar çıkartırsınız. Hepinize selamlar arkadaşlar. Let's go.